Sayma pulları ile toplama ve çıkarma ile ilgili sorular hazırladık. Bu soruların çözümünü yapacağız. Birinci soru. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Önce şurayı sayıyorum. Kaç tane sayma pulumuz var? 3, 6, 9. Artı 9. 9 tane artı pulu var. Buraya x diyoruz. Bura bilinmediğini düşünüyoruz. Burada da 3 tane artı pulu var. Şimdi bunu şöyle yazıyorum. Artı 9 eksi x eşittir artı 3. Buradan artı 9, hatta biraz daha ileriden alayım. Artı 9 eksi 3 eşittir x olur. X eşittir 9'dan 3'ü çıkarırsak artı 6. İfademiz artı 9 eksi artı 6 eşittir artı 3 olur. Yani Denizli olur. Şimdi buraya eksi değil de artı yazsaydım ne olurdu? Onu da gösterelim. Yine artı 9 artı x eşittir artı 3 olsun. Artı 9 eksi 3 eşittir x de eşitin sağına eksi x olarak geçer. Şimdi buradan eksi x eşittir artı 6 yapar. X negatif olamaz. Eksi ile çarparsam artı x eşittir eksi 6 yapar. Şimdi ifademizi yazalım. Artı 9 artı eksi 6 eşittir artı 3. Şimdi toplama işlemine çevirmiş oldum burada. Toplama işlemine bakıyorum. Artı 9 var mı? Yok. Var şurada mesela. Ama bunu çıkarmaya çevirdiğim zaman artı 9 eksi artı 6 eşittir artı 3 şekline gelir ki ikisinin de D şıkkı olduğunu görmemiz gerekir. Şimdi burada tabi kutu dışına gönderilen ifadelerin de 2, 4, 6 olduğunu, artı 6 olduğunu ifade etmekte fayda var. Şurayı sayıyorum. Şurayı. Burası artı 3. Burası eksi 4. Buraya da x diyorum. Şimdi artı 3 artı x eşittir eksi 4. Artı 3 artı 4 eşittir eksi x. Buradan eksi x eşittir artı 7 yapar. X negatif olamaz. Eksi ile çarptım eşitliğin her iki tarafını. Artı oldu x. 7 de eksi oldu. Eksi 7 olur. İfademiz artı 3 artı eksi 7 eşittir eksi 4 olur. Başka nasıl yapabilirdik? Onu da şurada ifade edeyim hemen. Eksi olarak düşünebilirdik. Artı 3 eksi x eşittir eksi 4.
Artı 3 artı 4 eşittir x. X eşittir artı 7 olurdu. Şimdi yazıyorum. Artı 3 eksi artı 7 eşittir eksi 4. Şimdi artı 3 eksi artı 7 eşittir eksi 4. Bursa'yı işaretliyorum burada. Yine kutudan dışarıya atılan sayma pullarına bakalım. 2, 4, 6, 7 olduğunu görelim. İkinci sorumuz, yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Yani burası artı 6 ile ifade edilir. Burası x ile, burası da artı 2 ile ifade ediliyor. Şöyle yazıyorum. Artı 6 eksi x eşittir artı 2. Artı 6 eksi 2 eşittir x. X burada artı 4'tür. Alttan 2 çıkarsa 4. İfademiz ne olur? İfademiz artı 6 eksi artı 4 eşittir artı 2 olur. Artı 6'ya bakıyorum. Artı 6 eksi artı 4 eşittir artı 2. Altıncı soru. Şurayı sayıyorum. Şu görmüş olduğunuz kısmı. Burası artı 4. Burası x. 2, 4, 6, 7. Burası da artı 7. Yani şu kısmı ne yapıyorum? Sayıyorum. Burası artı 7. Artı 4 artı x eşittir artı 7. Artı 4, 7 bu tarafa eksi olarak geçer. X de eksi olarak geçer bu tarafa. Eksi x yapar. 7'den 4 çıkarsa eksi 3 eşittir eksi x. Eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarparsam x eşittir 3 olur. İfademiz, şöyle yazıyorum ifadeyi. Artı 4 eksi artı, şöyle yazarsam artı 3 eşittir artı 7 olur. Şöyle bakıyorum, ifademiz nerede? Artı 4. Evet, bunu çıkarma işlemine çeviriyorum. Çünkü cevap tam yok. Eksi eksi 3 eşittir artı 7 çıkarmaya çevirdim. Ceyhan'ı işaretliyorum. Şimdi işlemlerimizi şöyle yapalım. 3, 6, 9, 12. Burası eksi 12. Burası x diyorum. Burası da eksi 3. Şimdi eksi 12 eksi x eşittir eksi 3. Eksi 12 artı 3 eşittir x.
X burada eksi 9 olur. İfademiz eksi 12 eksi eksi 9 eşittir eksi 3 olur. Eksi 12 eksi eksi 9 eşittir eksi 3. Bursa'yı işaretliyorum. Yedinci soru. Yine şurayı sayıyorum. Şu kısmı. Eksi 2, eksi 4, eksi 5 şurası. Burası x. Burası da artı 3. Eksi 5 eksi x eşittir artı 3. Eksi 5 eksi 3 eşittir x. X eşittir eksi 8. Şimdi eksi 5'i yazdım. Eksi eksi 8 eşittir artı 3. Eksi 5'e bakıyorum. Eksi 5 eksi eksi 8 eşittir artı 3. Şu şekilde Denizli'yi işaretliyorum burada. Eksi 3, eksi 6, eksi 9, eksi 12. Burası eksi 12. Buraya x diyorum. Burası da eksi 4. Şu kısım. Şöyle belirtiyorum burayı eksi 4. Şurası eksi 12. Burası da x. Eksi 3, eksi 6, eksi 8. Yani şuradaki sayıyla bulduğumuz sayı arasındaki ilişkiyi anlatmaya çalışacağım. Eksi 12, eksi x eşittir eksi 4. Eksi 12 artı 4 eşittir x. X eşittir eksi 8. Burada eksi 12 eksi eksi 8 eşittir eksi 4 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bakıyorum eksi 12 eksi eksi 8 eksi 4. Ceyhan'ı buradan işaretliyorum. 8. sorumuz eksi 3, 3 tane sayma pulu. Eksi 6, 6 tane sayma pulu. Burası da x. Eksi 3, eksi x eşittir eksi 6. Eksi 3 artı 6 eşittir x. X eşittir burada artı 3. Şimdi eksi 3, eksi artı 3 eşittir eksi 6. Eksi 3'e bakıyorum. Evet, eksi 3 eksi artı 3 eşittir eksi 6, Adana'yı işaretliyorum buradan. Dokuzuncu soru. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Burada eksi 3 tane sayma pulu var. Burasına x diyorum. Burada da şöyle sayıyorum. Eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 8.
Eksi 3 eksi x eşittir eksi 8. Eksi 3 artı 8 eşittir x. Buradan da x eşittir artı 5 olur. Şimdi eksi 3 eksi eksi 5 artı 5 eşittir eksi 8. Eksi 3 eksi artı 5 eşittir eksi 8. Ceyhan işaretliyorum. 13. soru. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Burada 4 tane artı pulu var. Artı 4. Buraya x diyorum. Burada da 2, 4, 6, 7 tane artı pulu var. Şimdi buna göre artı 4 eksi x eşittir artı 7 olmalı. X'in eksi 3 olacağını şey yapıyoruz, ifade ediyoruz burada. Dikkat edin buraya. Artı 4 eksi 7 eşittir x dersem x eşittir burada eksi 3'tür. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şimdi artı 4 eksi eksi 3 eşittir artı 7. Artı 4 eksi eksi 3 eşittir artı 7. Bursa'yı işaretliyorum burada. Yine şurayı sayıyorum. Eksi 2, eksi 4, eksi 5 burası. Burası x. 2, 4, 6, 8, 10. Burası da eksi 10. Şöyle belirtirsem şurası eksi 10. X'in 2, 4, 5 artı 5 olacak x. Yani ikisi arasındaki ilgiyi görmeniz için. Eksi 5 eksi x eşittir eksi 10. Eksi 5 artı 10 eşittir x. X burada artı 5'tir. Eksi 5 eksi artı 5 eşittir eksi 10. Eksi 5 eksi artı 5 eşittir eksi 10. Adana'yı işaretliyorum burada. 14. soru. Burası eksi 4. Burası x. Burası eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 7. Eksi 4 eksi x eşittir eksi 7. Eksi 4 artı 7 eşittir x olursa x burada artı 3 olur. Şimdi buna göre eksi 4 eksi artı 3 eşittir eksi 7 olur. Eksi 4 eksi artı 3 eşittir 7. Adana'yı işaretliyorum burada. 11. soru. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir?
2, 4, 5. Burası artı 5. 5 tane sayma pulu. Burası x. 2, 4, 6, 8, 10. Burası artı 10. 10 tane sayma pulu şu şekilde. Yani buranın da ne olması lazım? 2, 4, 6, 8, 10 olması lazım. Şimdi artı 5 eksi x eşittir artı 10. Artı 5 eşittir artı 5 eksi 10 eşittir x. Buradan x eşittir eksi 5 olur. Yani artı 5 eksi eksi 5 eşittir artı 10 olur. Bakıyoruz ifadelere. Artı 5 eksi eksi 5 eşittir artı 10. Denizli işaretliyorum. 15. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 2, eksi 4, eksi 5 bu. Buraya x diyorum. 2, 4, 6, 8, eksi 8 de burası. Şimdi eksi 5, eksi x eşittir eksi 8. Eksi 5 artı 8 eşittir x olunca x eşittir artı 3 olur burada. Eksi 5 eksi artı 3 eşittir eksi 8. Eksi 5 eksi artı 3 eşittir eksi 8 Denizli işaretliyorum. 12. sorumuz eksi 3 x eksi 5 eksi 3 eksi x eşittir eksi 5. Eksi 3 artı 5 eşittir x. Buradan x eşittir artı 2 olur. İfademiz eksi 3 eksi artı 2 eşittir eksi 5 olur. Eksi 3 eksi artı 2 eşittir eksi 5. Ceyhan işaretliyorum. 16 eksi 4 burası. Burası x. 2, 4, 6, eksi 6 burası. Şimdi eksi 4 eksi x eşittir eksi 6'dan eksi 4 artı 6 eşittir x olunca x eşittir burada artı 3 olur. Eksi 4 eksi artı 3 eşittir eksi 6. Yok, 6'dan 4 çıkarsa artı 2 kalır. Artı 2. Eksi 4 eksi artı 2 eşittir. Eksi 6 yapar. Eksi 4 eksi eksi 2 eşittir eksi 6. Bursa'yı işaretliyorum. Şimdi 17. soruda buraya artı 6 diyorum. Buraya x 3, 6, 9. Burası da artı 9. Artı 6 eksi x eşittir artı 9. Artı 6 eksi 9 eşittir x olunca x burada eksi 3 olur. Eksi 3. Şöyle yazıyorum şu araya. Artı 6 eksi eksi 3 eşittir artı 9. Artı 6 eksi eksi 3 eşittir artı 9. 21. Burası 2, 4, 6, 8, 10, 12. Artı 12. X 2, 4, 6, 8. Burası da artı 8. Artı 12 eksi x eşittir artı 8. Artı 12 eksi 8 eşittir x olunca x eşittir burada artı 4 olur. Şimdi şuraya yazıyorum. Artı 12 eksi artı 4 eşittir artı 8. Artı 12 eksi artı 4 eşittir artı 8. Adana'yı işaretliyorum. 18. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? 2, 4, 6, 7 artı 7 x 3, 6, 9 artı 9 artı 7 eksi 9 eşittir artı 9 artı 7 eksi 9 eşittir x. Buradan x eşittir eksi 2. Şuraya yazıyorum. Artı 7 eksi eksi 2 eşittir artı 9. Artı 7 eksi eksi 2 eşittir artı 9. Adana'yı işaretliyorum buradan. 22. soru. Eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 8, eksi 10, eksi 12. Burası eksi 12. Burası x, eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 7. 2, 4, 6, 7, evet. Eksi 12, eksi x eşittir eksi 7. Eksi 12 artı 7 eşittir x. X eşittir eksi 5. Buradan da eksi 12 eksi eksi 5 eşittir eksi 7.
Eksi 12 eksi eksi 5 eşittir eksi 7. Denizli işaretliyorum burada. 19 2, 4, 6 yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? 2, 4, 6, 8. Burası artı 8. X 2, 4, 6. Burası da artı 6. Artı 8 eksi x eşittir artı 6. Artı 8 eksi 6 eşittir x. X eşittir artı 2. Buradan artı 8 eksi artı 2 eşittir artı 6. Artı 8 eksi eksi artı 2 eşittir artı 6 Denizli işaretliyorum. 23. sorumuz. Eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 8, eksi 10, eksi 12, eksi 14. Burası eksi 14. Burası x, eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 8. Burası da eksi 8. Eksi 14 eksi x eşittir eksi 8. Eksi 14 artı 8 eşittir x. X eşittir burada eksi 6. Şöyle yazıyorum. Eksi 14 eksi eksi 6 eşittir eksi 8. Eksi 14 eksi eksi 6 eşittir eksi 8. 20. sorumuz. Yanda sayma pulları ile modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane sayma pulu, x tane sayma pulu, 2, 4, 6, 7 artı 7 tane sayma pulu. Şimdi artı 10 eksi x eşittir artı 7 dersem artı 10 eksi 7 eşittir x olur. Buradan da x eşittir artı 3 olur. Artı 10 ifademiz eksi artı 3 eşittir artı 7 olur. Artı 10 eksi artı 3 eşittir artı 7 Ceyhan. Sevgili öğrenciler, toplama ve çıkarma ile ilgili sayma pulları arasında oluşabilecek veya sorulabilecek sorularla ilgili problem çözdüm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.